Açılış toplantısına Gümrük ve Ticaret Bakanı Hayati Yazıcı'nın da katıldığı Türk çayının markalaşması Çalıştayı sona erdi. Son günde oluşturulan komisyonların çalışmaya devam ettiği salonda Çalıştay hakkında açıklamalarda bulunan Dernekler Federasyonu Başkanı Süleyman Basa, Çalıştay'a katkı sağlayan herkese teşekkür ederek önemli kararların alınacağı verimli bir çalıştayın gerçekleştiğine inandığını söyledi.
Türk çayının tanıtımı ve uluslararası tanıtımı ve markalaşması için buradan bir eylem planı çıkacak. Ama biz bunu ortak akılla çıkarmaya çalıştık. Burada herkes 80 kişilik ekibin katkısıyla ilk defa belki de Türk çayının ortak eylem planını çıkarıyoruz. Tüm sektörün bileşenlerinin bunun içinde olduğu şekilde. İnşallah bundan sonra Türk çayının markalaşması ve uluslararası tanıtımı Rizeli tüm müstahsilin, Rize dışında olan, özellikle yurt dışındaki tüm Rizeli ve müstahsil olan insanların ya da burada müstahsil akrabası olan insanlar için bir seferberliktir. Artık Türk içtiği, Türk çayını, farklı different flavor, different culture dediğimiz, hatta sonuna belki de organic selection diyeceğimiz bir Türk çayını dünya tanıtma anlamında herkese görev düşüyor.
Rize Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Erdoğan bütün katılımcılara teşekkür ederek ben inanıyorum ki çayın markalaşması adına önemli kararların alınacağı bir çalıştay oldu. Destek veren herkese teşekkür ediyorum dedi.
Ben bu çalışmanın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ortaya bir yol haritası çıkacak. Bu çıkacak olan yol haritası belki çok detaylı bir yol haritası olacak. Bunu inşallah bir kitap haline getireceğiz. Belki okullarda da ders olarak da okutulacaktır. Belki bu yaptığımız çalışma Türkiye'deki diğer tarım ürünlerine de örnek olacak bir çalışma olacak.
Akdeniz Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Feramuz Özdemir, Türkiye için önem teşkil eden bir tarım ürünü olan çayın markalaşması çalıştayında bulunduğu için son derece mutlu olduğunu dile getirerek akademik bir çalışma gerçekleştirildiğini söyledi.
Böyle akademik bir çalışmanın, katılımcı bir çalışmanın Türkiye'de pek çok benzeri ürüne ve örgütlere örnek olacağını düşünüyorum. Burada 2 gün boyunca ben bu toplumu çok iyi tanımama rağmen kahvehanelerde, yolda, her yerde çayı konuşan bu insanların bütün bu konuştuklarını, bu bütün özgün fikirlerini ortaya koyduklarını, bunları kayıtlara geçirdiklerini, bunları belgelediklerini ve buradan çıkan sonucun da mutlaka Rize'deki öncüler tarafından hayata geçirileceğini.